Toplan!
Evet arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz.
Evet, ekip Gambır yine görev başında. Gördüğünüz gibi görevini yapmak için Sukul Abo.
Sukula atlıyoruz.
Öl lan.
Lan girişi nere lan? Birileri indi.
Nereye?
Nereye lan? İyi silah yok ki ya.
O ne lan,
Kim
Tek attılar.
fişek mi attın Faik?
attı lan?
Ee dedim ya.
Lan niye attın kardeş? Hele biraz bekleyelim. Mermi yok, bir şey yok lan.
Nerede lan adam? Gördüm.
Kayıt al onu.
Gördüm, alacağım.
Silah var mıdır?
Gökten sıkıyorlar ha.
Mini on dört var.
Milyon dörtçüden iyi ya. M on altı A'dan.
Bir daha geldi.
He? On les var.
Hala şu yeşillerde bekliyorlar ha herhalde.
Abi sağdan, abi sağdan geliyor. Oradan gelecek. Şimdi bu sıkan la.
Bu kim la?
Yandakini aldım işte evdekini.
Telefonu sağa sola oynadınca e, hareket ediyor bu la.
Jiroskop açmış.
Sen jiroskop açmışsın.
O nasıl adam vurmaktır ha? Helal olsun vallahi.
Daha gidiyor.
Hayır, arkana binen bot girdi lan içeriye. Arka kapıdan girdi bot. Hayır, gördün mü?
Geldim.
Al onu. Arka kapıdan girdi.
Niye geliyor buraya?
Aldın değil mi onu?
He he. Lan ben var ya.
Ya bu benim şey ya.
Tamam. Gelin Roza devam edelim.
Ha çatta biri var ha.
Sukulun çatında mı?
Evet.
Hiç dürbün olan var mı? iki x üç x.
Lan çok vurdum ama bayılmadı ya.
Şuraya geçtiler.
Enemies ahead!
Yok hayır. Şu sarı binanın köşesine.
Orada dropta da bir var. Drop'taki al.
Şurada.
O da
On iki sene askerlik yaptım, böyle nişancı görmedim.
Ya cesareti? Tek başına dikildi ortaya, çıkın ulan dedi.
öldü. Sen öldü öldü. İkisi de öldü.
Öldü mü işte?
He he.
Gidek de lootluyor mu?
Enemies ahead!
Basmaya hazır mısınız?
O sarı evde mi? En baştaki.
He he. Bayıldı. Arabaya bin.
Arabanın tekeri patlak abi, bunu atsaydın keşke.
Motor geldi.
Buradalar mı?
He he burada.
altı x burada da var ha.
Al.
altı x alırım ya. Bana X verin ya.
Şey al hesabı altıyı söyleyeyim.
Ver.
Ya ben şeyi kaybettim ya.
Al.
Tam şeyin ha kulübenin orada fight.
Marked a location.
Tam kulübede bak.
Ver oğlum ya. Arabayı aldım. Ha. Biri geldi.
Bot mu la?
Botmuş.
Saldıran mı o?
Hadi arabaya binek.
M iki yüz doksan bir
Oo.
Abo. Duvara yatmış, gördünüz mü?
Hmm.
Ben beziyorum.
Hangi duvar lan?
Duvarın dibine. Gel Cengiz gel şu tarafta.
E, içeri girdi.
Aha.
Ben bağırma la. Bu içeride ha. Cengiz gel Cengiz. Cengiz koş.
Dur lan geldim bayılttım bir vurayım lan.
Basın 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 oraya basın, geliyorum ben.
Basın içeri, basın içeri.
Ben de geliyorum üç saniye. Vallahi hallettiler ha.
Aferin. Lan işte şu ya sizden beklenen <laughs> şu.
İşte şu ya. Araba hazır mı Rambo? Lan Pinky bak. Bir tane vurdum.
Büyük şey de ben.
O bayıl öldü de.
Nerede ki?
Enemies ahead!
Görüldü.
Arabaya binsene de birine sıkıyordu. Hadi gidelim. Sen neye kusuyorsun ya?
Biliyor musun? Dolduruyorum.
Doldur lan.
Lan dur lan.
Gelen var. Beni unuttun lan eşşoğlu eşek.
Aa.
Ya bir daha. Temin.
La bunun tekeri mi patlak lan?
Gıdıklanıyorum. Bir iş yaptım yok. Figüranlık yapıyor sadece.
Lan.
Ben bir yelek alırım.
Alayım mı lan?
Gel gel, ben yelek alacağım.
Ben de şu şeyi alayım.
Araba geldi.
A V M'yi alayım ben de.
Araba geldi. Beni bay bayılacaklardı. Koşun.
Vurdunuz mu?
Lan. Ka kaçlarımı bilmiyorum. Motora doğru gittiler. Ben bir can yemem lazım.
Orada orada. Birini aldım.
Ben bayıldım.
Eser sis at Cengiz.
E sen canım tutsana da bir.
Cengiz eser sis at.
Ben tutacağım.
Neredesiniz? Dur.
Gel Esen amca.
Adamlar nerede lan?
Birini bayılttıydım ha. Ben de Rambo.
Ha bir, bir, birini aldım ama o hemen niye öldü?
İkisi de öldü, tamam, iki kişiymiş.
Ha öyle di ya.
Birini ben bayılttıydım ya.
Ben üç o zaman şey atalım hayır hayır.
Ney?
Kanka sen niye konuşmuyorsun kanka?
iki x ya neyse.
Buradayım kanka.
O küstü Cengiz dayı bize.
Niye konuşmuyorsun, sesin çıkmıyor?
Arkamız işte. Araba.
Ha, arabanız geldi, araba geldi.
Tamam aldım aldım.
Lan bu ne ateş, makinalım var bu herifin elinde.
Aldım aldım tamam.
Fatih iki yüz kırk dokuz ver tamam işte.
Mermi bitene kadar basarım. Şuraya drop indi ha.
Vallahi.
Marked a location. Marked a location.
Tam önümüze. Aha.
Aha.
Dört kişi kaldı.
Yukarı.
Tam arkamızda. Tam arkamızdan sıkıyor.
Ay. Şurada.
Enemies ahead.
Bravo, kim vurursa helal olsun.
Bir tane vurdum. Bayılttım.
Oo, bas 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 bas.
Öldü.
İyi vurdun ha. Şuramda.
Bin bin. Cengiz nerede?
Bas bas bas.
Biraz.
Alayım mı basayım mı?
Zaten şuraya dur.
Bas bas bas.
He?
Şuraya dur.
Burayı mı?
Tamam burayı. Bomba deneyin. O önümde. Abo önümde lan yatıyor, yerde yatıyor. Hadi benim arkama gel. Efendim yerde yatıyor. Orada yerde yatıyor. O tarafa kaç, o tarafa kaç, o tarafa kaç.
Nasıl tamam lan?
Evet bir kişi daha var orada.
Kaçtım hemen.
Esen'den bayılttığını kaldım. Bomba.
Sis sis o.
Nerede ki lan? İki kişi mi var lan?
Önümde. Abo. Sağ sağ şu, şu ağaçta ya.
Aha.
Nereye Faik?
Şu ağaçta.
Enemies ahead.
Alanın içinde mi?
Faik sise gel.
Tamam.
Alanın içinde lan.
Ha.
Bu alanın
Öldü.
Bir kişi kaldı.
içinde ne vuruyor ki lan?
Bir yok aldıydı lan.
Ben de kurtar kanka ya.
Gel kanka.
Biri mi geldi?
He geliyor.
Lan ses mi duydum?
Ben de duyuyorum.
Bak. Ha.
Ekip kamburdan kim kurtulmuş ki sizi kurtaracağınız?
Evet, çok güzel bir oyun arkadaşlar.
Ulan.
Bir atasözü var, bilir misiniz arkadaşlar? Söyleyeyim ben size. Ekip kamburdan olursan eş, <laughs> alırsın anca birleş. <laughs> Kulağım Cengiz'e.
Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Ice cream, bring that ice, boy. Walking on that side, yeah, they can't tell me why. Word, I don't even need no lies, ayy, got my own little spy, ayy, look me in my eyes.